Minikler dedik, miniklerle devam edelim. Yüreğimizin altın isimleri, yavrularımız bugün maraton koştular. Maratonda deneyimlerini yaşadılar. Yarışmanın güzelliklerini yansıttılar. Maltepe sahilinde çocuk sesleri arşa karıştı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş tarafından ilk kez düzenlenen İstanbul Çocuk Maratonu Maltepe Sahil Şehir Parkı'nda gerçekleştirildi. Anneler Günü'ne denk gelen etkinlikte beş farklı kategoride yaklaşık yedi bin çocuk koştu. Çocuklarda maraton bilincini yaratmak ve tatlı rekabeti bu yaşlarda aşılama hedefi olan yarışlara katılan her sporcuya madalya verildi. Hoş geldin şampiyon ve Anneler Günü'nde annene ilk madalyanı hediye et sloganıyla yapılan yarışlarda Down sendromlu çocuklar da yarıştı.
Alkışlıyoruz bütün şampiyonları, tebrikler onlara diyelim ve Türkiye Bas